Ya öyle bakıp bakıp durma, utandırma beni.
Alışamadım.
Alışma zaten.
Niye? Bir daha tutmayacağım mı?
Ondan değil. Sonra alışırsın, ne güzel bir şey olduğunu unutursun.
Unutmam. İnsan bu kadar mutlu olduğu anı hiç unutur mu?
Çok mu mutlusun?
Sen değil misin?
Mutluyum.
Sen ilk ne zaman anladın?
Havaalanında kemanı ilk aldığında.
Yuh! Orada daha ben anlamamıştım.
Ha, anlamamıştım.
İlk görüşte beğendim tabii. Artistik yapmayayım. Ama öyle bayılmamıştım.
Ha, bayılmadın yani.
Tamam tamam bayıldım. Çenem aşağı düştü. <laughs> Aklım gitti hatta.
O yüzden kemanı kaputun üstünde unuttun. Tam burada inekler çiğnedi.
Ama al dedim sana onu oradan.
Şuna bak ya. Hala aynı savunma bitmedi. Sana bakmaktan elim ayağıma dolaştı demiyor da.
Dolaştı. Tabii de. Ama al dedim, hatırlıyorum.
Tamam kelebek, al dedin. Peki sen ne zaman anladın?
Neyi?
Yani işte benim de.
İşte senin de ne?
Kelebek illa söyletecek misin?
Neyi?
İşte bunu.
Ben hala anlamadım.
Şimdi anladın mı?
Hı hı.
Tamam o zaman. Sen otur biraz düşün, anlarsın. Hadi artık.
Ya ne oldu, gitme.
Görürler.
Görsünler, ne olacak?
Yavaş biraz.
Neye yavaş?
Ya olmaz öyle.
Tamam. Su!
Gitti bizim kelebek. Geldi bu kelebek.
Ne oldu? Yanlış mı yaptım?
Yanlış yapmadım.
Niye öyle söyledin o zaman?
Kafam karışık biraz. Bırak sadece bunun mutluluğuyla uyuyayım, olur mu?
Mutluyum lan. Vallahi mutluyum. Şu an 1000 gofret yemiş kadar mutluyum. Ah be. Çok şükür. Mutluyum ya. Vallahi çok mutluyum. Aa, Aslı. Vardı mı kız?
Ateşle öpüştük.
Ne?
Ateşle öpüştük.
Neyi bölüştünüz Aslı?
Kelebek ya of. Öpüştük.
Ne diyorsun sen ya? Yanaktan mı?
Ben çok yanlış bir insanı aramışım ya. Bunu şimdi fark ediyorum.
Vay be, kardeşlerime bak sen.
Nasıl ya? Şaşırmadın mı?
Yo, biz bunu aylardır bekliyoruz.
Siz kimsiniz?
Asatçı derler bize, sizi sevenler.
Ya dalga geçmesene.
Çok mutlu oldum kız. Vallahi bak mutluydum zaten, şimdi bunu duydum daha da mutlu oldum. Sonu yok Aslı.
Sana ne oldu?
Su elimi tuttu.
Hadi canım. Nasıl oldu ya? O normal tutmuştur senin eline.
Yo, bayağı bildiğin tuttu.
Nasıl bayağı?
Böyle parmaklarımı parmaklarının arasına geçirerek. Yani öyle sadece avucuna gibi değil.
Oo, bitmiş o iş o zaman.
E ben ne diyorum Aslı?
Vay be.
Şş, ateş duymasın ha. Zaten suyun ödü patlıyor.
Ya söyler miyim hiç?
Aman Aslı.
Tamam.
Bana bak. Mehmet Başkan'la konuşalım da böyle toplumun iki olayına girelim, ne dersin?
Oha. Ya kelebek ben ne yapacağım?
Neyi?
Ateşe nasıl söyleyeceğim? Ben senin gözünün içine baka baka onca zamandır sana yalan söylüyorum diye.
Ne yalan söyledin ki?
Babasıyla Gözde'yi ondan sakladığım için beni asla affetmeyecek.
Söylemezsin olur biter.
Kelebek. Yalan üstüne ilişki mi kurulur ya? Olmaz öyle şey, benim söylemem lazım.
Aslı gözünü seveyim bak, beni de yakma.
Ne ya?
Sen söyleyince o gelip bana da patlayacak. Su da gelip bana dalacak. Ya 40 yılda bir mutlu olmuşum Aslı. Neden ben ha? Neden?
Uğraşamayacağım senin isyanınla kelebek. Hadi.
Mutluyum ya. Çok şükür.
En büyük suçum sensin, sana olan zaafım. En aptal hatalarım çocukça rüyalarım. Görmezden geldiğim onca şey gömülü sandım. Duygularım bir tokat gibi çarpar bazen, daha da derine saklarım. Uzaklaşmak mı çözüm? Benim çözümüm yok. Bozuk gibi sarar filmim, sonu gelmez başı yok. Seni sevmemek mi çözüm? Benim çözümüm yok. Kendi içimde oldum kördüğüm, sonum yok başım yok.
Ellerim hala sen kokuyor.
Uzaklaşmak mı çözüm? En büyük suçum sensin, sana olan inancım. Adadığım hayatım, fedakarlıklarım. Unutmak istediğim onca şey, teselli ettiğim duygularım.
Bana bunu niye yaptın?
Bir daha bana mesaj yazma.
Kalbim alır başını gider, çaresiz kalırım.
Oysa sana annenden bahsedecektim.
Uzaklaşmak mı çözüm? Benim çözümüm yok. Bozuk gibi sarar filmim, sonu gelmez başı yok. Seni sevmemek mi çözüm? Benim çözümüm yok. Kendi içimde oldum kördüğüm, sonum yok başım yok. Uzaklaşmak mı çözüm?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.